Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren çok önemli, müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Hoş geldiniz. Emekli bayram ikramiyesinin 1500 TL'ye çıkarılmasını öngören yasa teklifi meclise sunuldu değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Emekli bayram ikramiyesinin 1500 TL'ye çıkarılmasını öngören yasa teklifi meclise sunuldu. Emeklilere verilen 1000 TL bayram ikramiyesinin 1500 TL'ye çıkarılmasını öngören yasa teklifi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Özgür Özel ve Engin Özkoç imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu değerli izleyicilerimiz. Teklife gerekçe olarak pandemi nedeniyle emekli aylıklarının en düşük seviyesinin 1500 TL'ye çıkarılmasına ilişkin düzenlemeye paralel olarak emekli ikramiyelerinde de satın alma gücündeki düşüşü önleyecek düzeyde bir iyileştirme yapılması gerekmektedir denildi değerli izleyicilerimiz. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Özgür Özel ve Engin Özkoç artan hayat pahalılığı nedeniyle tüm emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren bir kanun teklifi hazırladı. Hazırlanan teklifte emekli maaşlarının zorunlu ihtiyaç giderlerine bile yetmediğine dikkat çekilerek emekli bayram ikramiyesinin 1500 TL'ye çıkarılmasını istedi değerli izleyicilerimiz. Bayram ikramiyelerine %50 zam yapılması istendi. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Özgür Özel ve Engin Özkoç imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan kanun teklifi, Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik öngörüyor. Teklif ile emeklilere verilecek bayram ikramiyesinin 1000 TL'den 1500 TL'ye çıkarılması, bankalar, sigorta şirketleri, ticaret ve sanayi odaları ve borsalardan emekli olanların da ikramiyeden yararlanmaları öngörüldü. Teklifin gerekçesinde şu ifadelere yer verildi değerli izleyicilerimiz. Teklife şu gerekçeler sunuldu. 2020 Mart ayında ülkemizde ortaya çıkan Covid-19 pandemisi nedeniyle emeklilerimizin zorunlu harcamaları artmış, almakta oldukları emekli aylıkları ve emekli ikramiyesi ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelmiştir. Sosyal devlet anlayışının önemli göstergelerinden birisi de yaşlılarını koruma ve onlara insan onuruna yakışır bir hayat seviyesi sunma yükümlülüğüdür. Pandemi nedeniyle emekli aylıklarının en düşük seviyesinin 1500 TL'ye çıkarılmasına ilişkin düzenlemeye paralel olarak emekli ikramiyelerinin de satın alma gücündeki düşüşü önleyecek düzeyde bir iyileştirme yapılması gerekmektedir. Değerli izleyicilerimiz, konunun takipçisi olacağız. Umuyorum bu teklif meclisimizde kabul görür ve böylece emekli vatandaşlarımız bir miktar daha rahatlamış olurlar. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Abone olan, katıl butonuna basarak bizlere destek veren, videomuzu paylaşan, beğenen tüm izleyicilerimize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İyi günler, hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.